TikTok'ta jeton satın alma. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Leonardo Paiva yeni bir video ile karşınızda. Bu güncel videoda favori yayıncılarınızın canlı yayınlarında kullanmak için TikTok'ta nasıl jeton satın alacağınızı gösteriyorum. İşlem çok basit arkadaşlar. İlk adım üstteki 3 çizgiye tıklamanız. Sonra bakiye seçeneğine tıklayın. Bakiyede sahip olduğunuz jeton sayısı ve tahmini bakiyeniz görünecek. Arkadaşlar, benim hiç jetonum yok. Bu yüzden jeton al seçeneğine tıklıyorum. Buradan satın almak istediğiniz miktarı seçebilirsiniz. 5 jeton için 49 kuruş, 70 jeton için 6 lira 79 kuruş. Buradan satın almak istediğiniz jeton miktarını seçin. Sonra aşağıdaki yükleme butonuna tıklayın. Aşağıdaki kart seçeneğine tıklayarak ödeme için kredi kartınızı seçebilirsiniz. Sonra tek tıkla satın al butonuna basın. İşte ödeme tamamlandı. Şimdi 5 jeton yükledim. Geri dönersem bakiyem güncellenmiş olacak. Başarabildiniz mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Daha fazla eğitim videosu için kanala abone olun. Şimdilik bu kadar. Hepinize sevgiler. Allah'a emanet olun. Teşekkürler.